Örüyorum çünkü örünce sisler dağılıyor. Örüyorum çünkü uğraştığım şey bir şeye dönüşüyor. Yani somut bir şey oluyor elimde. Örüyorum çünkü örmezsem delireceğim. Bu ülkede güvende hissedebilmek çok zor. Bu ülkede kadın olmak çok zor, çocuk olmak çok zor, hayvan olmak çok zor, ağaç olmak çok zor. Yani insan bir şeylerle uğraşmadan iyi hissedemiyor. Kafasını dağıtamıyor. Yani böyle çok kötü şeyler düşünmektense hemen eyleme geçip kafamı bunlarla meşgul ediyorum ve böyle ufak tefek üretimler yapınca kendi çapında insan çok iyi hissediyor. Bunun sağladığı hissi şimdi şimdi anlıyorum. Hani neden yaşlı insanlar hep hani eşittir yaşlı insanlar örgü örer, yaşlı insanlar işte yapboz yapar ya da yaşlı insanlar saksıya bir şeyler ekip onların büyümesini bekler falan. Böyle bir algı oluşuyor. Ama hani haksız da değiliz bu algıyı oluşturmakta. Çünkü insan zaman, yani yaş aldıkça, zaman geçtikçe insan heyecanlanacak bir şeyler bulamıyor. Yani o heyecanı ayakta tutmak için de gerçekten örgü çok güzel bir doyum sağlıyor. Yani başlıyorsun, yani şu bir yumakken bir şeye dönüşüyor, bir şey oluyor. Yani bir kazak oluyor, bir çanta oluyor, işte ne bileyim bir bebek elbisesi oluyor. İnsan hani onun öyle emeğinin karşılığını somut bir şekilde görünce çok başka hissediyormuş. Yani bu arayışlara da yaş alınca girdiği için insan. O yüzden işte örgü eşittir yaşlılık, işte bitki beslemek, çiçek ekmek yaşlılık olarak algılanıyor. Keşke bu tür heyecanlara gençliğimizde yönelsek, çok gençken. Yani kafamız o zaman başka yerlere akmaz ve daha zinde hissederiz. Yani daha tatmin oluruz yaptığımız işten ve sevgiyi ya da sevgi kırıntısını başka yerlerde aramayız böylece.
Ama hani artık örmenin yaşı düştü diye düşünüyorum. Ya da hani önceden biz görmüyorduk. Sadece yaşlıların elinde görüyorduk belki. Ama şimdi mesela bir sürü takip ettiğim sayfa var. Hepsi de gencecikler. Erkek, kadın demeden hepsi örüyorlar. O kadar mükemmel bir şey ki. Yine mesela evde çiçek bakmak da öyle. Mesela benim kauçuğum var. Bir tane deve tabanım var. Bir tane de peygamber çiçeğim var, kılıç. Mesela onlar yavruladıkça <laughs> ben o kadar heyecanlanıyorum ki. Sanki hani benim torunlarım olmuş gibi hissediyorum. Onları böyle zaten her gün onlarla bir konuşma rutinim vardır. İşte bir onları temizleme rutinim vardır. Besleme rutinim vardır. İnsana bu tarz şeyler çok iyi hissettiriyor. Ama şu an benim hayatımın başrolünde örgü var.